Ah, şimdi bir yanımda olsan. Hadi ondan da vazgeçtim. Şimdi bir arasan, İnan o da yeter, bir sesini duysam. Sensizlik yoruyor, akşamlar üstüme çöküyor tüm ağırlığıyla. Akşamlar yorgun, ben yorgun. Elimde kumanda, bütün filmler siyah beyaz ekranda. Bütün dizilerin başrolünde sen, bütün dizilerin konusu sensizlik. Ben bu filmi daha önce seyrettim, sonunu biliyorum. Bilmem ki yine niye izliyorum. Telefona kızıyorum çalmıyor diye. Yollara kızıyorum seni bana getirmiyor diye. Gecelere kızıyorum seni bana daha çok düşündürüyor diye. Hangi demir pençe sıkıyor sol yanımı, acıtıyor böyle canımı. Biliyorum şimdiye kadar kırk defa arardın. Sen de böyle başın ellerinin arasında sabahlasan, bu sıkıntının çeyreğini yaşasan. Of, şimdi bir yanımda olsan. Hadi be ondan da, inan ondan da vazgeçtim. Şimdi bir arasan, vallahi o da yeter, sesini bir duysam.